Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit Gazetesi. PKK'yı bitiremeyen ulusalcı emekli subaylar deliriyorlar. İmralı'ya gidildi, görüşme yapıldı, dönüş gerçekleştirildi. Batarız, biteriz, mahvoluruz diyenlerin aksine Türkiye hiçbir şey kaybetmedi. Tam aksine Türkiye terörü bitirme noktasında bir adım daha atmış oldu. Sadece Türkiye'de değil, güneyimizde kurmayı planladıkları YPG terör devleti içinde tasfiye adımı atılmış oldu. Onun içindir ki MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, asıl mesele değişen dünyada öncü rol oynamaktır dedi. Devam etti. Neymiş bizi yargılayacaklarmış, neymiş bizden hesap soracaklarmış, neymiş anayasa ve kanunlara göre suç işliyormuşuz. Ekrem İmamoğlu'nun çanta çanta dolarlar, avrolar görüntülerine gönderme yaparak şunları söyledi. Siz yargılasanız, yargılasanız çantacı pespayeliğinizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız. Ve en son cümlesi, mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki Türkiye ve Türk milleti barış, huzur ve sükunet bulsun. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın dar ağacı olsun. Bu dakikadan sonra mızıkçıların soruları istediği kadar dillendirilsin. İmralı'ya giden heyet gemiyle mi gitti, helikopter ile mi diye istedikleri kadar sorular yöneltsinler. Kaç saat görüşüldü, tutanak tutuldu mu diye devam etsinler. Fotoğraf var mı, video görüntü çekildi mi diye işi magazinleştirsinler. Görüşmeye milletvekili dışında katılan oldu mu, kimlerdi diyerek akılları sıra dedektiflik yapmaya kalksınlar. Allah'ın izniyle bu dakikadan sonra bunların hiçbirisi netice vermez, vermemelidir. Şu kesindir. 3 vekil Abdullah Öcalan'la kent uzlaşısı yapmaya gitmemiştir. Şu da kesindir. 3 vekil seçimlerde başarılı olmak için terörist başına hangi ilin, ilçenin belediye başkanlığını istediğini sormamıştır. Şu da kesindir. Biz İmralı'ya geldik, bizden ne istersin denilmemiştir. Şu da kesindir ki İYİ Parti'nin çaktırmadan yapmaya çalıştığı gibi PKK'ya silah bıraktırmadan APO'ya umut hakkı gündeme getirilmesi mümkün değildir denilmiş ve PKK'ya silah bıraktırma noktasında diğer adımların atılması istenmiştir. Bunun için hop oturup hop kalkıyorlar, resmen kuduruyorlar. Bu ülkede TSK bünyesinde görev yapmış, ulusalcı emekli generallerin içinde bile PKK'nın silah bırakmasından rahatsız olanlar var. İşte bir örnek. 2019 mahalli seçimleri öncesinde bütün Kürt insanlarımızın ve demokrasiden yana olan bütün Türk, Kürt ve her topluluktan insanlarımızın bu gerçeklikleri düşünerek, ellerini vicdanlarına koyarak AKP-MHP'yi İstanbul'da bir kez daha yeneceklerine inanıyorum. İstanbul seçimleri aslında bir referanduma dönüştü açıklaması yapan Murat Karayılan için sen kim oluyorsun da CHP'li gibi açıklama yapıyorsun diye sormayan.
İstanbul halkı AK Parti MHP'yi yenmezse ne yapacaksın, bomba mı patlatacaksın diye sormayan bir emekli tümamiral var. Adında Türk, soyadında da Türk var. Ama Türk kimliğinden zerre nasibi yok ki bugün PKK silah bırakırken CHP'den bir üyenin de İmralı'ya gitmesi gerektiği tartışmalarında Murat Karayılan'ın CHP'nin tutumu yanlış, düzeltmezlerse zarar görecekler açıklamasına karşı bakın ne diyor. Bu cesareti kimden ve kimlerden alıyor? Ne yapacaksınız? CHP Genel Merkezi'ne bomba mı atacaksınız? CHP Genel Merkezi seçmeninin ve halkın sesini dinleyerek çoktandır ilk defa doğru karar verdi. Nasıl provokatörlük görüyor musunuz? Sen TSK'da muvazzafken anaların emanet ettiği 20 yaşındaki gencecik fidanları koruyama, teröristlerin kurşunlarıyla şehit olmasını seyret. Şehirlerde bombalar patlasın, seyret, engelleyeme. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde CHP'nin oyu AK Parti'den %12 gerideyken, Murat Karayılan'ın yukarıdaki sözleriyle HDP Ekrem İmamoğlu'na oy verdirsin. Utanmasın, İyi Parti'de %6 seçmen kitlesini Ekrem İmamoğlu'na yönlendirsin. Seçimi kazanın. O zaman Türker sormasın, AK Parti MHP'ye kaybettiremezseniz ne yapacaksınız diyemesin. PKK askere kurşun sıkarken bu soruyu sormasın Türker Ertürk. Şehirlerde PKK bomba patlatırken Ertürk sormasın bu soruyu. Ama şimdi PKK silah bırakırken söylenen sözler üzerinden tam da silah bırakma sözü veren adama ne yapacaksın, bomba mı atacaksın diye sor. Utanmazlığın bu kadarına pes. Suriye bataklıktır, girersek çıkamayız diyen korkak Türker Ertürk, şimdi girdiğimiz o Suriye'de de PKK'ya devlet kurdurmamak üzere son adımlar atılırken deliye dönüyor. Düne kadar YPG'nin 100 bin askeri unsuru var, vazgeçerler mi, kim inanır buna diyen Türker Ertürk. Şimdi PKK bir kenara, YPG'nin başındaki bile lacivert takım elbiseyi giyip beni davet edin geleyim diye yelkenleri indirdiği bir süreçte Türker Ertürk deliriyor. Nasıl olur? Nasıl olabilir bu? 5 yıldır söylediğim her şey ters yüz oldu. Ne dediysem tersi çıktı. Rezil oldum gerçeğini yaşıyor. Aklını yitirmiş, Haydarbaş'ın televizyonuna çıkıp ABD ve İsrail'den meşruiyet almak için Türkiye'yi parçalanmaya itiyorlar diyor. Ne oldu Türker? Sözcü çıkarmıyor mu artık seni ekrana? Kıyamam cancağızım. Halk TV'de mi bu adamın bir bildiği yok. Ancak papağan gibi tekrarlayıp duruyor. Ahmet El Şara aldı götürdü işi. Bu daha hala bir yıl öncesinin sözlerini tekrarlıyor deyip davet etmiyor mu seni artık? Bak sen, çok üzüldüm. Şimdilik Meltem TV ile devam etsen. Yakında Yunan TV'leri çağırmaya başlar, oradan ahkam kesersin. 11 aydır PKK'nın Türk askerine sıktığı tek kurşun yok iken bu senin ağrına gitmiş olmalı. Onun için böyle deliriyorsunuz. Türkiye parçalanacak diyerek ahlaksızca saldırıyorsunuz. Askerimiz şehit edilirken ülkemiz parçalanmadı da. Şimdi terör örgütünün askerimize kurşun sıkma kabiliyeti de, cesareti de, kararı da kalmayınca mı Türkiye parçalanacak? Dürüst olun. Bir yandan Amerika'da eğitim alıp bir yandan da son atılan adımları Amerikan planı diye bize tanıtmaya kalkmayın. Amerika'nın planı net. Suriye'de PKK terör devleti kurdurmak idi. Başaramadılar. Şimdi Türkiye ile iyi geçinmeye çalışıyorlar. Olay bu. Ulusalcı emekli subayların sıkıntısı da bizim başaramadığımız PKK'yı bitirme görevini bugünkü kadro nasıl başardı kıskançlığından ibaret. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit Gazetesi.
Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. Süreci zehirlemek isteyenler ve CHP'nin yediği tokat. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun nitelikli çoğunlukla aldığı karar uyarınca AK Parti'den Hüseyin Yayman, MHP'den Fethi Yıldız ve DEM Parti'den Gülistan Kılıç Koçyiğit'in yer aldığı heyet önceki gün İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüştü. Meclis Başkanlığı'nın yazılı açıklamasında sürecin pozitif ilerletilmesi açısından olumlu sonuçlar alınmıştır dendi. Heyet üyeleri komisyona ayrıca bilgi verecekler. Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 zirvesi dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevaplarken konuyla ilgili olarak komisyonun aldığı en son kararı sürecin önünü açan, sürece katkı sunacak, terörün tasfiyesini hızlandıracak bir karar olarak değerlendiriyoruz dedi. Süreci zehirlemek için sağdan soldan, ortadan yandan saldırılar oluyor. Saldırı diyorum çünkü yapılanların eleştiriyle alakası yok. Eleştirenler yaptığınız yanlış, terörsüz Türkiye için şöyle bir yol izlenmeli diye bir teklif sunmuyorlar. Saldırıların tamamı CHP'nin ve muhalefetin siyasi rant hesapları için yapılıyor. Bunların hepsine cevap inşallah sürecin sonunda elde edilecek kazanımlarla verilecek. Biraz sabır gerekiyor. MHP lideri Bahçeli, partisinin salı günkü grup toplantısında yaptığı konuşmada önce İmralı'ya gidişin devlet aklı açısından makul gerekçesini söyledi. Terörsüz Türkiye hedefinin en ciddi muhataplarından birisi İmralı'dır dedi. Sonra temel gerekçeyi bir daha hatırlattı.
Mücavir coğrafyalardaki kutuplaşma ve kamplaşmadaki sertlik, yeni bir küresel çatışma denkleminin kurulma çalışmaları bize iç cephemizi sağlam esaslara bağlamayı mecburi kılmaktadır. İç cepheyi sağlam kılmanın bugünkü ilk şartı da Türk-Kürt kardeşliğinin gönülleri de ısıtacak sağlam hukuki zeminlere kavuşturulmasıdır. Terörsüz Türkiye süreci bizim çoğunu bilmediğimiz ama devletin istihbarat kaynaklarının, devletin karar organlarının detaylı bildiği pek çok badirelere, komplolara, provokasyonlara rağmen yürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Bahçeli'nin cesaret ve kararlılıkla yürüttüğü bu sürecin duygusallığa rehin bırakılamayacağını hesaplayanlar ve buradan oy devşirme gibi bir zavallılığa düşenler hiç heveslenmesinler. Milletin duası onlara bu fırsatı vermeyecektir. Bakınız, CHP daha ilk adımda bugüne kadar destek aldığı Kürt seçmen kitlesinden tokadı yedi. CHP bu tokadın şiddetini henüz anlayabilmiş değil. Şu kadarını söyleyeyim. CHP'nin İmralı'ya üye göndermeme kararı Diyarbakır'da tepkiyle karşılandı. CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ya yoğun eleştiriler var. CHP'nin süreci baltaladığı, DEM Parti seçmenini hayal kırıklığına uğrattığı, Tanrıkulu'nun artık Diyarbakır'ı temsil edemeyeceği söyleniyor. CHP'ye duyulan tepkiyi anlamak zor değil. Muharrem İnce'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıklarının desteklenmesi, İstanbul, Adana, Mersin, Antalya başta olmak üzere birçok ilin belediye başkanlığını CHP'nin kazanmasında Kürt seçmenin payı var. İmralı'ya gitme kararında en çok umut bağladıkları CHP'nin tavrını sadece korkaklık olarak değil, kendine yapılan siyasi bir kardeşlik olarak görüyorlar. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan birkaç gün önce TV100 canlı yayınında ölçülü bir dil kullanmasına rağmen CHP'yi eleştirdi. CHP'den beklentimiz büyük. İktidar hedefi olan bir parti, Türkiye'nin en temel meselesinin çözümünde gerekirse cesur olmalı ve risk almalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten bu meselenin çözümünde çok aktif ve ciddi bir rol oynayabilirdi. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in kurucu partisidir. Yüzyıllık meselede sorumluluğu olan bir partidir. Çözümünde de bence bir rol oynamalıdır. Çok üzüldüm dedi. Bence pek üzülmesin. Vesayetin partisi, statükonun muhafızı, yüzyıllık meselenin sorumlusu CHP'nin gerçek yüzünü görmüş oldular. Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi.